Vallahi saçma saçma. Çok beğendim. Sen de Resul. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir şey söyleyeceğim. Asiye, sen Resul'den büyük müsün?
Evet.
Yaş farkı önemli mi güzelim?
Değil.
Mühim olan boy farkı olmasın.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ben kendimden küçüklerle evlendim. Çok mutlu oldum. Yok, benim e, mutsuzluklarımın yaşla alakası yoktu. Benim hızıma hiç kimse yetişemiyordu. Hele onlar hiç yetişemediler. Ay kimse benim hızıma yetişemedi. Vallahi. Ay çok yalnızım. Zirvedeki yalnızlık. Yetişemediler. Hani diyorlar ya kendinden genç kocası ya da kendinden genç sevgilisi. İşte bak Asiye de kendinden genç. Kaç yaş var aranızda? Fark?
Dört.
Dört.
Dört yaş. Yok benim bir en azı ondu da. <laughs> Ama gerçekten söylüyorum size, bu arada bir şey itiraf etmiş oldum. Hiçbiri benim hızıma yetişemedi biliyor musunuz? Hepsi kömüş. Kömüş. Camış. Camış. Hocam da nasıl güldü? Yarın yine canlı yayında Allah'ın izniyle karşınızda olacağım. Kız çıkın çıkın gelin be.
Ay, süper ya.